Biz hala bin dokuz yüz seksenlerde doksanlardaki Alman ekolü formunu kullanıyoruz. Logo burada duracak, slogan bu olacak <laughs> hikayesi. Ya birçok dev kurumsalın kendi televizyonu var. YouTube kanallarından bahsediyorum. Bir şey yayınlamaya korkuyor. Korkuyor. Sen burada çikolata üretiyorsundur. Burada da çikolata fabrikalarının sahibi olan kurumsundur. Bu ikisinin matematiği birbirinden farklı.
Hı hı.
Yani burası içinde medya alanlarını doğru kullanmak, doğru bir iletişim devamlılığı sağlamak belirleyici. Umarım işe bizimle başladın, bizden emekli olursunu anlayamamak gibi, anlatabiliyor muyum? Biz bir aileyiz, <laughs> tamam, ölene kadar bizle çalışırsın dedi. Hani bu nasıl bir hakaret şimdi, şimdi çocuğu aldı. Şimdi Yelda'ya bunu söylesem, umarım buradan emekli olursun Yelda, hakaret gibi sen ne diyorsun diye bakar bana. Bu da öyle bir konu. Sevgili Didem, bugün seninle alakalı konular konuşacakmışız.
Sevgili Mustafa Hocam. Evet, <laughs> kendime torpil yapmaya karar verdim. Üzerinde çalıştığımız, <laughs> çabaladığımız konuyla ilgili.
Kurumsal kurumsal iletişim danışmanı olarak kurumsal iletişimde neler değişti, neler oluyor hikayesi mi konuşacağız?
Evet. Ben bunu sizden dinlemek istiyorum hocam. Bir marka danışmanı olarak. Çünkü marka işin biraz başlangıç tarafı, biz de onun iletişim tarafıyız ya. Kurumsal iletişimde sizce neler değişti?
Medya Takip Merkezi ile beraber çalışıyorken e, Türkiye'nin birçok firmasının kurumsal iletişimcisiyle masada da tanışmaya fırsatım oldu. Her seferinde de beni çok şaşırtır oradaki konu. Bana sorsan kurumsal iletişimci bir şirketin içerisindeki gerçekten en önemli kritik konumdaki insanlardan bir tanesi. Fakat şirketlerin çok büyük bir bölümünde nedense o bölüm sanki yönetici asistanlığı gibi ele alınır. Şimdi bu bana bu bana hep çok tuhaf gelir. Bir yandan acayip, yani şirketin gününü ak edebilir ya da gününü bok edebilir. <laughs> Gerçekten hani öyle bir içerikle ilgilenirler kurumsal iletişimciler. Ama buna rağmen bir yandan da sanki bir yönetici asistanı gibi, hani normal şirketin içerisindeki pozisyonlanması öyleymiş gibi gelir. Daha doğrusu şöyle bir gizli göndermesi var. Bunu özellikle altını bu seviyeden çiziyorum. Bunun değişmesi gerektiğini düşündüğüm için. Şöyle olur. Yani biz burada ciddi ciddi işler yapıyoruz. Sen biliyor musun? Biz karbüratör üretiyoruz, bilmem ne yapıyoruz. Sen ne yapıyorsun? Instagram, YouTube bilmem ne falan. Hani oralarda onlarla ilgileniyorsun gibi. Sanki işin daha böyle popcorn tarafıyla ilgilenen biriymiş gibi algılanıyor. Bu bir yanılsama. Gerçekten bütün halinde bir yanılsama. Hele de son beş yılın içerisinde ben hep söylüyorum. Yani iletişim departmanı gerekiyor artık şirketlerin içerisinde. Muhasebe departmanı gibi, insan kaynakları departmanı gibi bir iletişim departmanı açılmak zorunda. Bak, hani örneğiyle veriyorum. Devlet İletişim Başkanlığı açmak zorunda kalıyor. Bu hani şey bir durum değil. Yapılırsa iyi olur diye bir durum değil. Yani, yani bir şey devlet yaptıysa artık şeydir. Hani kült, aleni, yaygın olandır <laughs> şeyde. Her şirket kendi içerisinde iletişim tarafını departmanlaştırması gerekiyor. Fakat orada da kurumsal iletişimcilerin kendini değişen piyasa koşullarına göre yeniden adapte edememesiyle alakalı bir problem de var.
O da şu. Şimdi kurumsal iletişimcinin ana hikayesi sabahleyin medya takip merkezinden <laughs> onlara küpürler gelir. İlk yapılan şey bizle alakalı sorunlu bir şey var mı? <laughs> İşte iyi bir şey var mı? Kötü bir şey var mı?
Kaç haberimiz çıktı?
Kaç, kaç haberimiz çıktı? Doğru mu gitti falan. Zaten burası bugün temiz geçtiyse zaten iş yükünün yüzde altmışı hallolmuştur. Geri kalanı yapılır. Fuarı, muarı, sosyal sorumluluk falan onlar <laughs> hani işin içerisinde çözün çözülebilir. Şimdi bu işin bu buradaki mevzusu değişti. Bizim kurumsal iletişimciden beklediğimiz şey kurumun kendisine ait itibarın, itibar bunu P R'cıların oluşturdukları bir terim. Bence kapsayıcı ve işe yarayan da bir kavram. İtibarını e, istenilen standartta tutmak. Aslında kurumsal iletişimcinin temel şeyi, temel fonksiyonu, temel işleyişi bu. Bunu nasıl yapar? Gerekli networkleri organize eder, tanışmaları organize eder. Yani kamuoyuyla ya da kamuoyunda kanaat önderliği olabilecek insanlarla tanışmaları belli bir düzen içerisinde ve belli bir dengede olmasını sağlar. Bu bir. Kurumun kendisinin ihtiyaç duyduğu sosyal sorumluluk projeleri vesaire gibi işlerle ilgilenir. Bu iki. Basınla ilişkisinin yüzüdür. Basınla ilişkisinin kendisini organize eder. Bu işin başka bir tarafıdır. Bir de bunun yanında işte fuar organizasyonu vesaire gibi kamuoyunun başka bir yüzü ya da sektördeki başka paydaşlarla paylaşımlar yaptığımız havuzla ilişkilerin kendisini yönetir. Orada nasıl görünelim, brandingimiz nasıl olsun vesaire nasıl olsun falan falan hikayesi. Şimdi burada en temelde değişen şeylerden bir tanesi şirketlerin kendilerini ifade etmek için oluşturdukları dilin yapısı değişti. Biz hala bin dokuz yüz seksenlerde doksanlardaki Alman ekolü formunu kullanıyoruz. Logo burada duracak, slogan bu olacak <laughs> hikayesi. Halbuki artık logonun da, sloganın da orada durması ya da böyle kullanılması gibi genel yapılar gerçekten eskide kaldı. Instagram'da aynı logoyu dört kez peş peşe gösterdiğinde dördüncüsünde insan hop diye geçiyor. Yani hani sen de onu güncellemek, yenilemek, o logoyla başka anlamlar kurabileceğin ilişkiler üretmek gerekiyor. E, bu da bir kere üretilen bilginin kendisinin ne olduğunu ve nasıl olduğunu belirleme konusunda kurumsal iletişimciye yeni bir yük getiriyor. Yani biz bu dönemde şirketimizle alakalı ne diyeceğiz, nasıl anlatacağız, kendimizi nasıl ifade edeceğiz hali. Bu birinci ayak.
Bir de hocam şey var, araya giriyorum. Ee, aslında hedef kitlemiz ya da tüketicilerimiz de artık birer haber kaynağı, birer kendi çaplarında marka olacak seviyede iletişim dillerini kullanan insanlar. Dolayısıyla onlar da bir şey üretiyorlar ve bizim iletişimci olarak kullandığımızı söylediğimiz kanalları bizden çok daha iyi kullanan tüketicilerimiz var mesela.
Ve onlarla uzlaşmak, onları fark etmek, onlarla bağlarımızı nitelikli işbirlikteliğiyle devam ettirmek falan gerekiyor. Şimdi bu bambaşka bir kafa gerektiriyor. Bu niyeyse bir ajans işi gibi tanımlandı başta. Hani dijital ajanslar bu işlere yardımcı olur gibi. Halbuki ana fonksiyonları bu değil. E, bu reklam ajansının da işi değil. İşte bu onun da işi değil, bunun da işi değil. Kimin işi? Yani hani bu, bu buradaki şeyi takip ettirmek kimin işinin açıkta kaldığı, o kümelerin dışında kalan bölümlerden bir tanesi. En önemlisi ikinci ayak, hani bir kurumsal iletişimci basın ilişkilerini organize etmek zorunda. E basın değişti.
Basın işte. Çok değişti.
Yani <laughs> Yani bu, yani şimdi eskiden bizim olduğumuz dönemde işte böyle ana medyadaki bir gazetede güzel bir yere çıkıyor olmak çok havalı bir şeydi.
<laughs>
Şimdi değil. İsmini bile kenardan duyduğumuzu varsaydığımız bir YouTuber çok daha etkin sonuçlar verebiliyor. Ya da e, senin denetim alanında mı değil mi bilmiyorum. Herhangi birisi Twitter'da ya da Instagram'da herhangi bir şey yazıyor ve oradaki aldığı etkileşimin kendisi senin herhangi bir basın yoluyla elde edebileceğin etkileşimden çok daha yüksek olabiliyor. Bu krizlerde doğurabiliyor. Bu çok pozitif sonuçlar da doğurabiliyor. Şimdi bu krizlerde pozitif sonuçları da daha kurumsal iletişim seviyesinde gözlemlenebilir durumda tutmak bile zor. Yani bunu sadece nitelikli, akışkan bir şekilde önce gözlemlemek, sonra gözlemlenmiş bu ilişkileri belli bir düzen dahilinde devam ettirmek gerekiyor. Şimdi buraya dijital ajans bakış açısı yetmiyor. Dijital ajans bakış açısının Instagram'ını yönetebilir, gelen yorumlarla alakalı bir şey yapabilir. Ama dijital bakış açısının dışında kurumun kendi itibar bakış açısını bilip bunun ilişkilerini kurma kanallarla, işte çeşitli yeni dijital medya platformlarıyla organizasyonlarını sağlamak bir yönetimsel yeni bakış açısı getiriyor. Henüz biz kurumsal iletişim departmanında o evreye geçmemişiz gibi görünüyor bir şey.
Kurumsal iletişimde hep şey vardır ya hocam, yıllar baş, yıl başında hemen böyle işte strateji hazırlıyoruz falan. Kimse o stratejiye dönüp bakmaz. İş aslında orada yaşıyor, yatıyor benim nazarımda. Bence yaşayan strateji. Yani bu iletişim çok e, hareketli, canlı bir şey zaten, hani başı iletişim. Bu donup kalacak bir şey değil ve hepimizin düştüğü tuzaklardan biri de bu kurumsal iletişim tarafında. Aylarca hazırlıyoruz ama kalıyor kenarda.
E, bu biraz işte yönetimde doğru yönetici pozisyonunu almamakla alakalı bir durum. Yani orada yönetici gücünü alıp onun da kendi bütçesi olan, kendi kararları olan, kararlarının sonuçlarından iyi ya da kötü zarar görmeyi ya da fayda sağlamayı göze alan bir yönetici formu elde edebildiğinde ancak bunun bir karşılığı var. Bu dönemde şunu ayırt etmek gerekiyor. Belki bin dokuz yüz doksan yılında, iki bin yılındayken bu bu kadar kritik elzem değildi. Bu biraz daha ağırlıklı olarak itibar geliştirmek için yapılırsa güzel olur, yapılmazsa hayatımıza bir şey eksilmiyordu. Hani o dönemin tarifiyle. Ama yapılırsa şık olur, güzel olur, bizi, bize, bize yakışır değil mi Didem? Hani böyle bir bakış açısı vardı. Şimdi öyle değil. Şimdi mecbursun, eğer yapmıyorsan, bu konuyu doğru yönetmiyorsan hemen her hafta bir şirketin büyük linçlerle ağır cirosal tokatlar yediğini duyuyorsun. Orayı yönetemediği için, orada ne tavır vereceğini bilmediği için, hiç hazırlanmadığı için konuya, genel medyanın akışında hiç olmadığı için, dijital medyayı hiç anlamadığı için, yani hani orayı yönetirken, ya birçok dev kurumsalın kendi televizyonu var, YouTube kanallarından bahsediyorum.
Görüyoruz yakın zamanda.
Bir şey yayınlamaya korkuyor. Korkuyor. Burada Hüseyin Bey'i çıkarırsak Mehmet Bey buna küser. Ayşegül Hanım bize ne der? Aman ona ay biz, biz bir şey yapacağız, on tane dayak yiyeceğiz falan diye. Yani kendi YouTube kanalları bakıyorsun, bak kocaman holding. YouTube kanalına giriyorsun, bakıyorsun boş. Kendi fırsatın var ya. Hani holdinginle alakalı bizi böyle algılasalar diye çaba sarf ediyorsun ve bu konuyla alakalı aradığın mecra cebinde duruyor. Hani oraya hem de göreceli olarak bir önceki reklam yatırımlarıyla karşılaştırdığında çok daha küçük bütçelerle orayı yönetmek mümkün. Ama orayı yönetecek kişi kurumsal iletişimci, kurumsal iletişimci henüz orayı yönetecek bilgi ya da zihin ya da tecrübe ya da kültürde değil.
Çünkü hala şey yapıyorlar, haberlerimiz, haberlerimiz ne kadar çıkmış internet, yani dijital haberciliği internet sitesinde çıkan haberlerle sayıyoruz <laughs> maalesef hala.
Evet, evet. E, bir de bunun sosyal sorumluluk tarafı var. E, bu da öyle. Ben sosyal sorumluluk hikayelerini Ar-Ge mevzusuna çok benzetiyorum. İşte fon alınıyorsa Ar-Ge yapılır. Prestijden ölüyoruz, artık daha da güzel prestij istiyoruz da sosyal sorumluluk projesi yapılır. Ya bin dokuz yüz seksende, doksanda, iki binde anlamlıydı, değerliydi. Bir halkla ilişkiler karşılığı da vardı. Ama yani şimdi yani sosyal sorumluluk projeleri çok çok kondurma artık. Yani böyle hani çok işlevsiz. Çocuklara çanta alalım falan. Yani hani o kadar hani bu konu o kadar katman katman değişti ki, yani bu, bu yapı o kadar farklı hale geldi ki, o kadar çok sivil toplum kuruluşu, o kadar değişik katmanlar halinde çalışır durumda ki, hani onları görmeden biz artık şurada da şunu yapalımcı falan hani kendi yapısıyla beraber bakıyor olmak başka bir hale geldi. Mesela kurumsal iletişim değişmesi gereken şeylerden bir tanesi. Artık burası bir paydaş yapısına dönüştü.
Sürdürülebilirlik fayda diyebilir miyiz hocam buna?
E, sürdürülebilirlik fay elbette, yani kaba kapsamda sürdürülebilirlik ticari ilişkilerin içerisinde hem karlılık tarafında hem sosyal e, sorumluluk hikayeleri içerisinde anlamlı bir kavram. Ama bunun altında aslında şu paydaş mevzusunu anlamak gerektiğini düşünüyorum. Yani şuna döndü. Şirketler, kar eden yapılar yaşamda oldukları bölge ya da hitap ettikleri kitle açısından bu kitlenin sadece pozitif taraflarına, sadece karlı taraflarına, sadece sermayeye destek veren taraflarına ortak değil. Bunların aynı zamanda problemlerine, yaşamla ilgili aksak giden taraflarına da ortak, paydaş. O yüzden buna dokunduğu, gördüğü, gerek kendi lokasyonlarında bu çok değerli. Yani o fabrika neredeyse, o iş yeri neredeyse ona dokunabildiği alan içerisinde, gerekse oluşturduğu hizmetle de ürünlerin hitap ettiği kitlelerin içerisindeki problemlerinde bir paydaşı. Şimdi bunu anlamazsak eğer, yani sen ben sosyal sorumluluk projesi yapıyorum, işte ciromdan da yüzde sıfır virgül sıfır sıfır dört oranında da bütçe ayırdım, işte on sekiz çocuğa da bak ne yaptık seviyesindeysen olmuyor o hikaye. Yani bu artık dıştan göründüğünde bu şey gibi, çok dalga geçtiğim konulardan bir tanesi. Umarım işe bizimle başladın, bizden emekli olursunu anlayamamak gibi, anlatabiliyor muyum? Biz bir aileyiz, <laughs> tamam, ölene kadar bizle çalışırsın dedi. Hani bu nasıl bir hakaret şimdi, şimdi çocuğu aldı. Şimdi Yelda'ya bunu söylesem, umarım buradan emekli olursun Yelda, hakaret gibi bu, sen ne diyorsun diye bakar bana. Bu da öyle bir konu. Dışta artık otuz beş yaş altındaki yaşamı yaşayan insanlar sen, senin oradaki sosyal sorumluluk projelerine böyle bakıyor. Bunun müsebbibi de kurumsal iletişimciler. Yani şimdi bu değişim ana konularından bir tanesi. Bu değişimi de anlamak gerekiyor. Çünkü buralar kurumsal iletişimcinin karar verip dolduracağı alanlar. Ve bir yönetim olarak yönetişimin içerisinde, yani yönetimi oluşturan yönetici faktörlerin birbirleriyle koordineli çalışması havuzunda kurumsal iletişimcinin bölümü boş, orayı birilerinin nitelikli bir şekilde doldurması gerekiyor. Sektörler değişiyor. Önce bunu şey zannettiler kurumsal iletişimle alakalı. Hani kurumsal iletişim temel fonksiyonlarını işte dijital ajanslara, işte içerideki başka departmanlara, pazarlama departmanına bırakacak zannettiler. Halbuki öyle değil. Pazarlama departmanı ürünün kendisinin karlılığı ya da kampanyası ve iletişimiyle alakalı ilgilenir. Halbuki kurumsal iletişimci kurumun kendisini bir markalar yapılandırması bütününün kendisiyle ilgilenir. Yani zannettiğimizden daha ciddi bir yere sahip ve daha işlevsel, önemli bir şey var, katsayısı var. Ama bizde niyeyse dediğim gibi yani hani lüks araba satın almak gibi bakılır oradaki hikaye. Hani olursa çok iyi, olmazsa çok önemli bir şey eksilmiyor hayatımızda falan <laughs> diye bakılıyor.
Burada bir şey sormak istiyorum hocam. Artık departmanlar e, oluştururken mesela kurumsal iletişimin başına marka ve kurumsal iletişim, işte müdürü, direktörü neyse konmaya başladı. Bu doğru bir strateji mi sizce?
E, marka algısı yaşayan bir algı. Artık bunu yaşar, yani strateji kelimesinin kendisi gibidir marka. Bir tür bitki yetiştirmek gibi. Yani kabağı yaptık artık bitti gibi bir durum yok yani. O, onu sulaman, işte ara sıra budaman, ara sıra ekmen, aşılaman, bir şey yapman gereken bir hikaye. E, o yüzden e, markalaşmayla alakalı yapılan çalışmaları da kurumsal iletişimin içerisine elbette koymak gerekiyor ya da biçimlendirmek gerekiyor. Ama bana sorsan henüz markalaşmanın temel stratejileri ve çalışmaları şirketin bir departmanı olacak ölçekte değil. Şirketin departmanı olacak ölçekte iletişim, iletişim tekniklerini geliştirmek önemli ama markalaşmayla alakalı temel bilgiler hala dışarıdan satın alınabilir durumda, hizmetleri alınabilir durumda.
Konumlama aşamasında bu cevabı almak istemiştim aslında.
Ama mesela evet, ama mesela artık sosyal medya yönetimi bence şirketlerin dışarıdan satın alabileceği bir şey değil.
<laughs>
Şimdi bu mesela çok yanlış anlaşılıyor. Freelancer ekiplerle çalışılabilir. Ama mesela bir ajanstan ben senden sosyal medya yönetimi almak istiyorum denilen her yerde maksimum doksan gün içerisinde maraz çıkıyor. Yönetilebilir bir şey olmuyor ya da sorun çıkmaması için çok vasata indiriyorlar çalışmanın kendisini. Hani çok böyle suya sabuna dokunmayan, işte zaten bizim ana talebimiz aman orada başımıza bir sıkıntı gelmesin de ben bir şey istemiyorum gerçekten falan tavrının olduğu yönetimler <laughs> organize ediliyor. Halbuki öyle değil. O her şirket için bir fırsat. Sana mis gibi medya alanı veriyor. Burada bir şey yaparsan tonla insana ulaşıyorsun ve o insanlarla ilişkiye geçiyorsun. Burayı kurum için söylüyorum, Kurumun medya alanını pazarlamadaki ürününün medya alanıyla da karıştırmamak gerekiyor. Sen burada çikolata üretiyorsundur, burada da çikolata fabrikalarının sahibi olan kurumsundur. Bu ikisinin matematiği birbirinden farklı.
Hı hı.
Yani burası içinde medya alanlarını doğru kullanmak, doğru doldurmak, doğru bir iletişim devamlılığı sağlamak belirleyici. O yüzden iletişim departmanı bence her şirketin içerisinde artık bir zaruriyet ama markalaşmayla ilgili stratejiler dışarıdan bilgi, danışmanlık, eğitim ya da benzer yapılarda alınarak devam ettirilebilir.
Güzel oldu bu benim için. Çok teşekkür ederim hocam.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
Ağzınıza sağlık. <laughs>